Merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm. Şimdi biz ekim yapacağız. Ekim için toprak falan hazırladık. Bir şeyler bir şeyler kattık. Çünkü benim çiçeklerim hepsi yerde. Bahçeye ekmişim. O yüzden onları saksılayacağım ki kış geliyor. İçeri alalım. Şimdi sayın seyircilerim, güzel takipçilerim, toprağını hazırladık. İşte 2-3 çeşit toprak kattık birbirine. O yüzden böyle bir hazırlık yaptık. Saksımızı hazırladık. Artık buraya kaç tane alabiliriz? Onları çekip göstereceğim size. Evet, şunları alacağım arkadaşlar. Bakalım, dur. Dur bakalım. Bu yerde olan telgraf fazla almam da telgraflardan. Bir iki tane içine renk atarım. Şu kurdalemi almam lazım yerde. Şu yaprak güzelimi almam lazım yerde. Şunları, bunlar aşkın gözyaşı falan. Bunları almam lazım. Bonsai kışın dışarıda kalır ya bence. Ondan sonra bunlar zaten saksılı. Bunları alırım. Nerede kalır? Kauçuk da kalır bence yerde. İşte şunu almalıyım yanmasın diye. Şu yaprak güzellerimi alırım. Şunları alırım. Çünkü bunlar kışın burada yapamazlar. Ondan sonra ne alırım? Zaten bunları da hepsini saksılamışım. İşte bunları biraz çoğalttım. Bence güzel tuttular. Bunları ayırır mıyım? Hiç bilmiyorum. Şunlar zaten saksılı bunlar hepsi. Bu mor olanı da zaten üçledim. Bir buraya aldım. Bir burada zaten anaç. Bu da bebek. Rengine bakar mısınız? Kadife gibi. Çok güzel. Şurada zaten saksılı. Onu da içeriye kışın alacağım. Şöyle. Bunlar hepsini içeri almak için hazırlık yapıyoruz arkadaşlar. Bu da şeker ağacı. Diyabet hastaları bunlar çay olarak kullanıyorlar. Bu da hibisküs, biliyorsunuz zaten, herkes tanır. Bunlar da öyle.
Bunu arkadaşlar havuç kökü gibi bir şeydi ama ektim, ne çıkacak bilmiyorum. Baya bir çoğaldı ama bir şey çıkmadı. Çiçek diye ektim, İnşallah bir şey çıkar. Bekleyeceğiz. Ne çıkacak biz de bilmiyoruz. Yaprak falan yoktu. Biberiye aldım. Biberiyenin altında öyle bir havuç gibi. Havuçtu. Tam havuç gibiydi. Ektim. Dedim bakalım ne çıkacak. Henüz daha böyle bir şey çıktığı da yok. Kızarmış yaprağı. Evet, yapraklar kızarmış. Bakalım. Tamam, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Ben ekince gene çekeceğim inşallah.